Hıdırellez ritüellerinin öncesinde size bu videoyu hazırladım. Peki video ne? Hıdırellez günü neler yapılır ve neler yapılmaz? Ama onun öncesinde kanalıma abone olmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemeyi ve de beğeni yapmayı unutma. Çünkü Hıdırellez günü gece saat yirmi üçte YouTube kanalımda sizinle birlikte canlı yayında bu ritüelleri yapacağız. Ben neden bugün bu videoyu çekiyorum? E tabi sizin için hazırlıklarınızı yapmanız için taktım takıştırdım ve bir sürü elimde hazinelerim var. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Yarın tüm dilek ve isteklerinizi birlikte siz şimdi bu videoyu izledikten sonra hazırlayacaksınız ve kanalımda hep birlikte saat yirmi üçte sizinle birlikte olacağız ve Hıdrellez'i birlikte yaşayacağız. Nasıl fikir? Öncelikle yapmanızı istediğim şey şu. Bugün yani e, çarşamba gününden bir gün önce, yani bugün salı e, ve ben e, cüzdanlarınızı açmanızı isteyeceğim ve yarına kadar, yani Hıdrellez'in bittiği günün ertesi gününe kadar sizler, yani beş Mayıs günü çarşamba günü cüzdanlarınızı açık bırakacaksınız ve ertesi gününe kadar cüzdanlarınızın ağzı içi böyle e, bolluk bereketle dolacak. Bu bereket ritüelimiz için çok önemli. Çünkü siz gece, Hıdrellez gecesi ve gündüzü ve ertesi gününe kadar açtığınız cüzdanlarınıza tüm günün o müthiş, mucizevi bolluk bereket enerjisi cüzdanlarınızın içine akacak ve siz o günün ertesi gününe kadar e, o bolluk bereketi zaten hissediyor olacaksınız. Niye? Çünkü niyet keselerinin içine hem biraz bozuk para hem de kağıt para koyduracağım ve bu keselerle birlikte bir ağaca, İlla gül ağacı olmasına gerek yok. Çünkü evden çıkamadığımız şu günlerde kim gül ağacını bulsun ki? Bende de yok. Yarın size canlı canlı ritüel çalışması yaparken bulabilirsem eğer alacağım, bulamazsam da cansız olan gülleri bir tane ağacın dibine koyacağız. Gül ağacı yapacağız. <laughs> Çünkü demokraside çareler tükenmez, değil mi? Şimdi ne yapıyoruz? Bir, neler yapıyoruz kısmında cüzdanlarımızı açık bırakıyoruz. Tüm gün, gece ve ertesi gününe kadar tüm bolluk bereket enerjisi bizimle oluyor ve cüzdanlarınızı altı Mayıs günü artık kapatabilirsiniz sevgiyle ve her gün lütfen niyet edin bolluk bereket için. Detaylarını zaten canlı yayında anlatıyor olacağım. Ve küçük küçük keseler. Bu kese kırmızı olabilir, mor olabilir ya da sarı olabilir. Sizin için bir sürprizim var. Canlı yayında göstereceğim ama size onları, bütün malzemeleri.
O yüzden e, sizler de şimdiden o keseleri edinebilirsiniz. Video bittikten sonra size bir gün daha zaman ayıracağım, e, bırakacağım. E, siz bu e, alet edevatı hazırlayın diye. Keselerin içine çünkü bozuk para koyacağız, bir de kağıt para koyacağız. Tamam. Bu bolluk bereketle ilgili olan kısım ama bununla birlikte başka şeyler de var. yedi tane nohut, yedi tane de fasulye ayıklamanı istiyorum. Bir küçük kaseye koy. Akşam canlı yayına getir, tamam mı? Bunun ne işe yaradığını hemen söyleyeyim. Bolluk bereketle birlikte aslında hani bolluk bereket için diyeceksiniz ama e, onun için başka bir şey anlatacağım. yedi nohut, yedi fasulye neden? Ev halkı ve sen de dahil olmak üzere onlara e, yıl içerisinde gelebilecek kötü şeyleri aslında yok etmek için onları kullanacağız. Ve bunları bir ağacın dibine koyacağız. Evlenmek isteyen kızlar ya da erkekler ne yapacaksınız? Bir tane kilitli anahtarlık alacaksınız. Hani şu e, dükkanların e, eskiden böyle kapanan o kilitleri var ya, e, onlardan alacaksınız. Kilit ve ucunda bir tane anahtar olacak. Onu yarın ritüel yapacağız. Hadi anlatmayayım şimdi. Yarın canlı yayını bekleyin, olur mu? Bir de dilek ve istekleriniz, o hayalleriniz neyse onları yazmanızı isteyeceğim. O yüzden bir kalem, bir de kağıda ihtiyacımız olacak. Hatta sizler bu videoyu izledikten sonra bütün o istediğiniz, elde etmek istediğiniz maddi ve manevi olan her şeyi lütfen kağıda yazın, kağıda dökün tek tek. Bir eve sahip olmaya niyet ediyorum. Evlenmeye niyet ediyorum. Çocuğum olmasına niyet ediyorum. Yazlığımın olmasına niyet ediyorum. Arabamın olmasına niyet ediyorum. Dilek ve isteklerimizi istiyorum demiyoruz, niyet ediyorum diyoruz, tamam mı? Bu cümlelerle yazın lütfen. Sonra ne yapacağız? Başka kağıtlar da alın lütfen. Hani hep diyoruz ya A dört kalmadı diye. <laughs> O A dört kağıtlarına ya da küçük küçük kağıtları da yapabilirsiniz. E, bunlara da o istek ve dileklerinizin resimlerini yapacaksınız. O resimleri sonra ağacımızın dallarına asacağız. Yani hidrellez ritüellerimiz için gerekli olan malzemeleri hemen sayıyorum. Bir adet cüzdan. İçi dolu olsun mümkünse, birazcık böyle hani çok da e, dolu olmasına gerek yok. Bir arada size cüzdan nasıl düzenlenmeli onu anlatayım, onun videosunu yapayım, olur mu? Kağıt para, bozuk para. İki adet kese, keseler kırmızı, sarı ya da mor olabilir. Çünkü bunlar bolluk, bereket ve enerji renkleridir. Bu renklerde olmasına özen gösterelim. Yazılı olan dilekleriniz, resimli olan dilekleriniz. yedi adet fasulye, yedi adet nohut. Ay, yemek tarifi gibi oldu bu. <laughs> Ha, yumurtayı söylemedim. Yumurta, bir adet yumurta. Ama onu ne zaman yapacağız? Biz bu ritüeli yapacağız beş Mayıs gecesi. altı Mayıs sabahı o yumurtayı kaynatacaksınız. Niye? Sonra da afiyetle yiyeceksiniz. E, bolluk, bereket, sağlık olsun diye. Aynı zamanda da yumurtayı yedikten sonra güçleneceksiniz. Ev halkına yedirmeyi unutmayın. Sadece kendiniz yemeyin. Hatta bir adet yumurta dedim ama ev halkınız kaç kişi ise o kadar yumurta olsun. Onları ertesi günü kaynatıp yiyeceksiniz. Ev halkı sağlıklanacak, güçlenecek. Bir adet kilitli anahtar. Tamam. Aynı zamanda da e, hiç kullanmadığınız anahtarlarınız olabilir. Bir de bir tane ya da iki adet anahtar istiyorum. Ee, bir de Hıdrellez'de biz ne yapardık? Kocaman ateşler yakardık, üstünden pıt diye atlardık. Ama artık evlerimizdeyiz, sokağa bile çıkamıyoruz. O yüzden ne yapacağız? Bir tanecik mum diyelim. O mumun üstünden atlayacağız. Hıdrellezimizin, o isteklerimizin, dileklerimizin mucizevi enerjisi için bu malzemeleri hazırla ve beş Mayıs Çarşamba gecesi saat yirmi üçte YouTube kanalımda canlı canlı hep birlikte tüm enerjilerimizle bu muhteşem geceyi yaşayalım. Olur mu? Şimdi yapılmaması gerekenleri sayıyorum. Hıdrellez günü yapılmaması gerekenler. Çamaşır yıkama, bulaşık yıkama. Özellikle evlenme çağına gelmiş siz genç kızlar sakın ola ki ev işleri yapma. O gün annen ısrar ediyorsa ona da yaptırma lütfen. Çünkü bizim atalarımızdan gelen bir gelenek bu. Hıdrellez günü hiçbir iş yapılmaz. Yan gelip yatacaksın. <laughs> Ya da bu ritüelleri yapacaksın. Bir de hiçbir yeşil ağacın ya da bir çiçeğin dalından bir çiçek ya da yaprak koparılmaz. Yani yeşil koparılmaz. Koparacaksan şimdi bu videodan sonra kopar. Çünkü bu videoyu sen dört, üç dört Mayıs günü izlemiş olacaksın. O yüzden aman Hıdrellez günü sakın bir yeşil koparma. Hıdrellez günü yapmamız gerekenleri bir gün öncesinde bu videoyu izlerken hazırlayacağını umut ediyorum ve seni beş Mayıs Çarşamba gecesi saat yirmi üçte kanalımda bekliyor olacağım. Hadi sen de katıl ve bu muhteşem, muhteşem enerji dolu geceyi hep birlikte yaşayalım, olur mu? Ee, kanalıma abone olmayı da unutmazsın herhalde. Bu arada saksıdaki çiçeklerinizle gelmeyi unutmayın. İlla gül ağacı olmasına gerek yok. E, gül ağacı olursa daha iyi olur ama bir tane topraklı saksı olsun ki çok işimiz var.
Seni seviyorum güzel insan. Harika bir ritüel gecesi yaşayacağız. Bütün niyet, dilek ve isteklerini İnşallah Allah'ın izniyle hep birlikte birbirimizin de belki niyetlerini söylemeyeceğiz ama yine de o büyük sinerjiyle birlikte çok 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 güzel bir gece yaşayacağız. Saat yirmi üçte burada olmayı unutma.